Merhaba arkadaşlar, L G S Fenomen Yayınları Geometri Tabanlı kitabında e, cebirsel ifadelerde test üçün e, test üçü çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Aşağıda verilen e, şekil ikisi eş olan üç dikdörtgen e, birleşiminden oluşmuştur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi K dikdörtgenlerden birinin ön yüzünün alanının santimetre cinsinden bir çarpanı değildir? Şimdi arkadaşlar burası iki x artı altı, burası x artı üç, burası iki x. Şimdi iki x tamamı iki x'ten x eksi x artı üç çıkarıyoruz. Arkadaşlar çıkartma yaparken en önemli şey şu araya x atacağız ya. X atarken çıkaracağınız tabir birden fazlaysa parantez kullanmak zorundasınız. Ya da diğer ifadeyle çıkaracağınız ifadelerin hepsinin işaretini değiştirmelisiniz. Şöyle yaptığım zaman iki x'ten bir x çıkarsa x eksi üç olur. X eksi üçü yazdık buraya. iki x artı altıyı bura ve bura paylaşacak k'lar eşit olduğu için iki x artı altının yarısı x artı üç olur. K'nın bir yüzünün çarpanı değildir diyor arkadaşlar. X artı üçü yazdık. Bir de x eksi üçü yazdık. Şu arkadaşlar gitti. Tamam. Sıkıntı yok. Şu arkadaş bununla aynı arkadaşların. Aynı olduğu nasıl belli oluyor? Bütünüyle işaretlere aynı anda değişirse bu ifadeler aynı demektir. Yani x artı mesela şöyle düşün. X eksi y'yi x artı y yapamazsınız ama x eksi y'yi teknik olarak y eksi x yaptığınız an aynı şey demektir arkadaşlar. Onun için cevabınız Denizli oluyor. Onu da unutmayın. İkinci soruya geçtiğimizde arkadaşlar. Dikdörtgen şeklinde bir kartonda görseldeki gibi beş tane kare, bir tane dikdörtgen olan altı bölgeye ayrılmıştır. Pembe renkli karenin alanı x kare artı iki x artı bir ve birbirine eş olan yeşil karelerin hepsi alanı x kare artı altı x artı dokuz. Şuraya sığmaz, onu yazamayacağız. Sarı renkli dikdörtgenin santimetre cinsinden alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar pembenin alanı x kare artı iki x artı bir ise bu hangi sayının karesi, onu bulalım. X, x, bir, bir, x artı birin karesi. O zaman bir kenarımız x artı bir. Aynısı bu yeşil için uygularsak arkadaşlar. X, x, üç, üç, x artı üçün karesi olur burası da. Şimdi burası x artı bir, şu bölüm şuraya kadar, şurası x artı üçtü. Şuraya kadar x artı bir. E bunu iki eklediğimiz zaman x artı üç olur. Şurası yani tamam x artı üç olacağı için. Şu uzunluk x artı beş oldu arkadaşlar. Onu da yazalım.
Şurası x artı bir. Şurası dört olur arkadaşlar. Şöyle toplam x artı beş olacak. Şu sarı renkli alanın, sarı renkli bölgenin alanını aradığımız için şu uzunluğu bulalım arkadaşlar. Burası x artı bir. Burası x artı üç. Ee, şu bölüm iki x artı dört olur. Şu ikisinin toplamı. Şurada x artı bir. Şurayı da toplarsak arkadaşlar üç x artı beş olur. Bu uzun kenarımız arkadaşlar. Kısa kenarımızda dört. dört dedik. Genişlettik. dört x artı yirmi olur arkadaşlar. Üçüncü soruya geçtiğimiz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Biraz büyütelim isterseniz bunu. Şekil birde ölçüleri yazılı olan iki dikdörtgen kağıt verilmiştir. Bu iki dikdörtgen kağıt şekil ikideki belirli kısımlar üst üste gelmiştir. Şekil ikideki mor boyalı bölgenin alanını bulunuz. Şimdi arkadaşlar üst üste koyunca burası dört x artı altı olmuş. Şöyle yapalım isterseniz. Bu ikisinin şöyle yapalım. Nasıl verelim orayı? dört x artı altı. Şöyle düşünün. Mesela şurası on santim. Şurası altı santim. Birleştirdiniz diyelim. Şöyle yaptınız. Diyelim ki on iki oldu. Böyle birleştirdiniz on iki oldu. Bu on iki olabilmesi için nasıl bir sistem uygulamamız gerekiyor? Yani şu kısmın, şuraya A dediğinizi düşünün. Şuraya A üst üste geliyor. on eksi A artı A artı şura ne olacaktı? altı eksi A. altı eksi A'nın toplamı on iki olmalı mesela. Bir bakalım. on altı eksi A eşittir on iki. A buradan mesela dört geldi. Şimdi bu arkadaş on ile başladı. Bu arkadaş da altı ile başladı. Yani ikisinin toplamının e, ikisinin toplamını şöyle diyelim. E, yani on iki tamamıydı. O zaman ikisini toplayıp on ikiden çıkartırsak e, şu aradaki dördü bulmuş oluruz. Yani o zaman şu ikisini toplayalım. sekiz x, pardon yanlış topladık. Ee, şöyle araya artı atalım. altı x artı dokuz. Bu ikisinin toplamı. Şu anki halini dört x artı altı y. Şöyle y'sini unuttuk. Çıkartma yaparken ne yapıyorduk? Birden fazla ifade varsa çıkaracağımız bunların işaretlerini değiştiriyorduk arkadaşlar. iki x artı üç y. Bu neresi arkadaşlar? Morun şu uzunluğu iki x artı üç y. E kısa kenarı neydi? iki x eksi üç y şurayla aynı. E, iki kare farkı oldu arkadaşlar. iki kare farkı üç y, iki x eksi üç y. Kısa, arkadaşlar iki kare farkı nasıl bulunuyordu? Eksili olan sanki kare atıyoruz gibi her tabire düşünüyoruz. dört x kare eksi dokuz y kare. Eksili olan kısmı sanki her birini kareleştiriyoruz ve ifademiz öyle çıkıyor. Dördüncü soruya geçtiğimiz arkadaşlar. Büyütelim biraz. Aşağıda dikdörtgen biçimindeki iki tanesi, ikisi aynı, biri farklı olan A ve B pullarının iki farklı konumda yerleşme sonucu oluşan ölçüler verilmiştir. Buna göre A pulunun ön yüzünün alanı bir B pulunun ön yüzü alanından kaç santimetre fazla olduğunu gösteren cebirsel ifadeyi bulunuz. Şimdi arkadaşlar şurada iki B artı A yedi x eksi iki olmuş. Şurada da bakalım. Şurada da dikkat ederseniz A ve B pulunun kısa kenarlarının toplam beş x artı üç olmuş. Yani bir Eyfel Kulesi bir saat bizi, yani kısa kenarlar için konuşuyoruz. Toplamı beş x artı üç. Bir tane daha saat kulesi eklersek yedi x eksi iki olur. Yani yedi x eksi ikiden beş x artı üçü çıkarırsanız bir saat kulesinin kısa kenarını bulursunuz. Şöyle yapalım arkadaşlar. yedi x eksi iki eksi içeri dağıttık. Şöyle oldu. iki x eksi beş. Bu neresi arkadaşlar? Saat kulesinin uzunluğu. Burası iki x eksi beş. E burada iki x eksi beş. Toplarsak dört x. Şöyle yapalım arkadaşlar. dört x eksi on olur. yedi x eksi ikiden de bunu çıkarırsak şöyle yaparız. Şu eksili olur. Şurası artı olur. üç x artı sekiz oldu şurası. Şimdi bizi neyi arıyoruz arkadaşlar? A pulunun e, şu kenarını bulduk. Şimdi bize uzun kenarlar lazım arkadaşlar. Uzun kenar şurası. Bakın şurası beş x artı üç. Zaten hepsi için ortak. beş x artı üç. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Mesela Eyfel, yani Eyfel Kulesi'ni saat kulesinden çıkaracağız. üç x artı sekiz çarpı beş x artı üç bu alanı. Diğer arkadaşın alanı nedir arkadaşlar? Eksi iki x eksi beş çarpı beş x artı üç. beş x artı üçler ortak arkadaşlar. Ortak paranteze alırsak şöyle yapalım. üç x artı sekiz. Şimdi bunu çıkaracağız. Yine aynı mantık, birden fazla olduğu için işaretlerini değiştirerek yazıyorum. üç x'ten iki x çıkarsa x.
sekizde de beşi toplarsak artı on üç olur arkadaşlar. beş x artı üçte de a, x artı on üçü çarpacağız. Dikkat ederseniz sonu on üç ile üçün çarpımı ile bitecek. O da sadece bizi Bursa'ya götürür. Biz de direkt cevabı oradan da yapabiliriz. Yoksa tek tek de çarpabilirsiniz. Beşinci soruya geçtiğimizde arkadaşlar şöyle yapalım. Yukarıdaki çevre uzunluğu on x eksi altı olan eş dikdörtgenlerden on x artı altı y tanesi aralarında boşluk olmayacak, üst üste gelmeyecek bir şekilde belirli bir kurala göre dizilmiştir. Şekil birdeki A ve B noktaları arasındaki uzaklığı santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar öncelikle çevremiz on x eksi altı, yani iki kısa artı iki uzunun toplamı on x eksi altı y. Bir kısa artı uzun ne işimize yarıyor? ikiye böldüğüm zaman beş x eksi üç y. Şimdi arkadaşlar bunu niye yazdık? Çünkü şurası uzun, şurası kısa. Bu uzun kısanın toplamı biliyoruz şu an. beş x eksi üç y. beş x eksi üç y olarak böyle böyle gidiyor. Gidiyor, gidiyor. Şimdi elimizde kaç tane dikdörtgen var? on x artı altı y. Biz iki iki birleştiriyoruz arkadaşlar. Yani iki iki birleştirdiğimiz zaman ne demek? Mesela elli tane olsa iki iki yaparsak yirmi beş tane bundan var demek. Yani o zaman beş x eksi üç y'den burada yazan sayının yarısı kadarı var. Yani beş x artı üç y kadarı var. E bunların çarpımı bize nereye verir? Şu A ve B noktasının uzunluğunu verir arkadaşlar. Bu da iki kare farkı yirmi beş x kare eksi dokuz y kare olur. O da Bursa olur arkadaşlar. Altıncı soruya geçtiğimizde arkadaşlar şöyle yapalım. Şurayı bir silelim. Büyüteyim biraz. Büyürse. Tamam. Şekil birde köşegeni çizilmiş karelerden birini eş olan ikiz kenar dik üçgenler kesilip çıkardıktan sonra şekil ikideki gibi görsel elde edilmiştir. Şimdi iki tane arkadaşlar eş ikizkenar dik üçgeni çıkarıyoruz. Daha şekil ikideki karton kırmızı çizgiler boyunca kesilip elde edilen yamuklar kaydırılarak şekil üçteki konuma getirilmiştir. Buna göre yapılan işlem hangi özdeşliğin geometrik bir gösterimidir arkadaşlar? Bakalım arkadaşlar nasıl bir şey yapacağız, ona bir bakalım. Ne kadar bir kayma olacak onu da bir görelim arkadaşlar.
Ee, kendimizce şöyle bir ifade kullanalım arkadaşlar isterseniz. Ee, burada şu arkadaşımız mesela A, şurası A, şurası A, şurası A arkadaşlar. Ee, tamamına B diyelim arkadaşlar mesela. Dikkat ederseniz arkadaşlar bir üçgende ikizkenar dik üçgenden iki tane varsa, yani kareyi düşünün. Kareyi tam ortadan bölerseniz aslında iki tane ikizkenar dik üçgen olduğunu görürsünüz. Eğer tamamına biz B kare dersek, alan yap şunun tamamı normalde B kare. Şuraya B dediğimiz için. Şurada bir A kare bölü iki var. Aslında iki tane olduğu için ikiler gidiyor A kare. Yani bir A kare çıkartmış oluyorsunuz. Şöyle bir ifadeniz olacak. B kare eksi A kare. O da bizi nereye götürür? Ceyhan'a götürür. Bu bir tanımlamadır arkadaşlar. Ona dikkat edin. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Yedinci soruya geçtiğimizde arkadaşlar şöyle büyütelim. Aşağıda gördüğü dikdörtgen biçimindeki dört eş çıta sırayla şekil bir ve şekil ikideki gibi ayrı ayrı kenarları boyunca çakıştırılmıştır. Şekil birdeki çatılardan, çıtalardan oluşturulmuş şeklin dış çevresi otuz iki x, e, şekil ikideki çıtaların toplam yüksekliği on iki x eksi ondur. Şimdi arkadaşlar şekil birdeki çıtalardan oluşturulmuş şeklin dış çevresi otuz iki x. Yani şuraya A dersek şuna B dememiz gerekiyor. Şöyle yaptık. A, B yani A artı B dört tane eşittir otuz iki x diyor. A artı B her tarafı dörde böldük. sekiz x geldi. Şimdi arkadaşlar şuralara B, B, B dedik. Şuna ise A dedik arkadaşlar. Onu da not edelim. Şimdi diyor ki A artı üç B on iki x eksi on oluyor. Dikkatini çekmiştir. A'lar aynı. B kaç B artmış arkadaşlar? iki B artmış. iki B bizi yani şunları şundan çıkartırsa iki B oluyor. on iki x'ten sekiz x çıkarsa dört x eksi on olur. Her tarafı ikiye böldük. iki x eksi beş B'nin uzunluğu. Tamam. A'nın uzunluğunu nasıl bulacağız arkadaşlar? A ile B'nin toplam sekiz x'ti. A artı iki x eksi beş eşittir sekiz x. Bu arkadaşı karşıya attık. A eşittir altı x artı beş oldu. A'yı altı x artı beş bulduk. Burayı da iki x eksi beş bulmuştuk. Bir kere sonu eksi yirmi beşli olmalı. Tamam. Şunlar tamam. iki x'e altı x çarptık on iki x. iki x'te beşi çarptık on x eksi otuz. Yani eksi yirmi x olacak. O da Adana yapar.
sekizinci soruya geçtiğimizde arkadaşlar biraz büyütelim. Şekil birde verilen kare biçimdeki karton görseldeki gibi dört eş dikdörtgen parçaya ayrılmıştır. Şekil ikideki bir araya getirilen yapının çevre uzunluğu yirmi x eksi seksen olduğuna göre şekil birdeki kartonun santimetre kare cinsinden bir yüzünün alanını veren e, cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu bir kare olduğu için arkadaşlar şunu A, A, A dediysek burası dört A olacak. O zaman kısa kenar uzun kenar, yani şöyle bir parça çıkarınca dört kat olacak. Şuralar A, A, şurada dört A. Bura A'ydı, şurası dört A'ydı, dört A, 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 şura üç A olur. Toplarsak dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A, on bir A, on iki A, on altı, yirmi A. yirmi A bize neyi verecek? Çevreyi verecek. Çevreyi de yirmi x eksi seksen vermiş. Her tarafı yirmiye böldüğünüzü düşünün. Her bir terimi ayrı ayrı bölüyoruz. X eksi dört olur. A'yı not ettik. Şimdi biz neyi arıyoruz? dört A'yı arıyoruz. X eksi dört, dört ile çarptık. dört x eksi on altı. Burası da dört x eksi on altı olur. Şöyle yaptık. Çarpmayalım. Zaten çarpmamış halini vermiş. Biz de öyle yapalım. X eksi dördün dördüncü kuvveti dört çarpı x eksi dört. Şöyle yaptık. Karesini aldığımız zaman dördün karesi çarpı x eksi dördün karesi. Şöyle bir şey oluyor. dördün karesi on altı olur arkadaşlar. O da şöyle cevabımız Denizli olur arkadaşlar. Şöyle yapalım arkadaşlar. Testimiz bu kadardı arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.